Amerika Birleşik Devletleri'nde Teksas eyaletine bağlı Uvalde kentindeki Primera Iglesia Baptist Kilisesi pastörü Julian Moreno, Robb İlkokulu'nda meydana gelen saldırıda hayatını kaybeden on dokuz çocuktan biri olan torunu hakkında paylaşımda bulundu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletine bağlı Primera Iglesia Baptist Kilisesi pastörü Julian Moreno, Robb İlkokulu'nda meydana gelen saldırıda hayatını kaybeden on dokuz çocuktan biri olan torunu hakkında paylaşımda bulundu. Kilisede düzenlenen tören sırasında gözyaşlarına hakim olamayan Pastör Moreno, Lexi olarak bilinen on yaşındaki Alexandria Aniyah Rubio artık acının, gözyaşının, karanlığın ve ölümün olmadığı bir yerde. O şimdi İsa Mesih'in yanında dedi. Moreno topluluğun eninde sonunda acıların üstesinden geleceğini, bunun da kolay ve hızlı olmayacağını dile getirerek desteğe ihtiyacımız olacak ancak kiliselerin yardımıyla gücümüzü yeniden kazanacağız dedi. Eyalet ve ülke çapında altı Baptist lider Moreno'nun ayinine katılarak toplumun ihtiyaç duyduğu her türlü desteği sağlamaya söz verdi. Yardıma hazır kuruluşların bir listesi yayınlandı. Saldırıdan etkilenen kişilerin danışmanlık ve diğer hizmetlere ulaşabilmesi için bir yardım merkezi oluşturuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinin Cumhuriyetçi Valisi Greg Abbott, Cuma günü düzenlediği basın toplantısında mağdurların ailelerine destek verileceğini açıkladı. Teksas Eyalet Senatörü Roland Gutierrez ise toplum sağlığı merkezine maddi yardımda bulunulması gerektiğini belirterek bölgede psikiyatrist ihtiyacını vurguladı.